Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüzü ilk önce limonlu suyla başlayalım. Eğer mide hassasiyetiniz varsa ılık su içmenizi öneririm. Aradan yarım saat ya da bir saat geçtikten sonra da kahvaltınızı hazırlayabilirsiniz. Benim kahvaltı tabağım genelde klasik aynı oluyor. Mutlaka iki tane yumurta tüketiyorum. Bazen kaynatıyorum, bazen yağda pişiriyorum, bazen de tarifin içerisinde kullanıyorum. Bugün kaynattım. Tabağımda havucum var, turpum var, tereyağı var, peynir var, yumurtam var. Zeytin ekledim, bir tane elma doğradım. Sonrasında da kuru yemiş olarak da bugün evimde bulunan sadece ay çekirdeği vardı. Ay çekirdeği koydum. Kullanmış olduğunuz kuru yemişler mutlaka çiğden olmalı. Yani kavrulmuş olmamalı. İki öğün arası mutlaka leptinimize destek verelim. Çiğneme hareketi olacak sakız dahi yasak. İki öğün arasında içmiş olduğunuz çayın, kahvenin içerisine bir parça tereyağı ekleyebilirsiniz. Şekersiz bir şekilde istediğiniz kadar çay, kahve içebilirsiniz. Maden suyu tüketebilirsiniz. Bugün akşam yemeği için dünden kalan mercimek çorbamdan vardı. Yanına da karnabahar yaptım. Bir tane karnabahar kullandım. Bugün tabii ki hepsini bitirmem mümkün değildi. Yarına da kaldı. Cumartesi günleri genelde benim alışveriş günüm olduğu için, temizlik günüm olduğu için yarın yayın yapmayacağım. Topluluk kısmında isterseniz sizler için resim paylaşırım. Karnabaharın yapraklı kısımlarını temizliyorum. Daha sonrasında da dörde böldükten sonra da bu şekilde doğruyorum. Karnabaharları çok büyük olmayacak şekilde, çok da küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Bu tarifimi gerçekten çok seviyorum. Böyle kaynatmayla pişirme arası gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Çok hafif oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Çok az bir su kullanıyorum. Suyunu tekrardan dökme gereği duymuyorum. Yani vitaminin içinde bırakarak az suyla pişiriyorum ve gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka güvenle de deneyin. Karnabaharın tamamını doğradıktan sonra geniş bir kase içerisine alıyorum. Üzerine su ekleyelim, yıkayalım ve birkaç kez de suyunu değiştirelim. Suyunu değiştire değiştire ben tam üç sefer yıkadım. Daha sonrasında da suyunu süzdürdüm. Geniş bir tencere içerisine alalım.
Karnabaharlarımın tamamını tencereye ekledikten sonra üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kaya tuzu ekleyelim. Üzerine beş yemek kaşığı da ben zeytinyağı ekliyorum. Sonrasında da kapağını kapatıyorum. Ocağıma alıyorum. Kısık ateşte arada sırada karıştırarak yumuşayana kadar, suyunu da iyice çekene kadar pişiriyorum. Karıştırdığım kısımları çekmedim. Videomu çok uzun olsun istemedim. Görmüş olduğunuz gibi arada sırada karıştırdım ve suyunu çekene kadar, yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Bir tane karnabahar da benim için çok fazla olduğu için de yarıya bölüyorum. Yarısını bugün akşam yedim, yarısını da yarın akşam yiyeceğim. Yanına iki üç tane köfte yapabilirsiniz, tavuk kaynatabilirsiniz, salata yapabilirsiniz, yoğurtla yiyebilirsiniz. Tamamıyla hani sizin isteğinize bağlı bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Benim dünden kalan mercimek çorbam vardı. Biliyorsunuz mercimek çorbası biraz beklediği zaman koyulaşıyor. Birazcık su ilavesi yaptım. Yanında karnabaharım, bir kasede yoğurtumla beraber bugünümü de bu şekilde tamamladım. Bugün çok fazla başım ağrıyordu ve ben iki öğün arası leptin yapabildim yapamadım mı çok emin değilim. Uyuyarak geçirdim. Video bekliyorsunuz diye yine de sizler için çekim yaptım ve şu anda birazcık daha iyiyim. Seslendirmemi de yapıp hemen atıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.